You. California dreaming about you.
Hepinize yeni bir bölümden selamlar arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Bugün yine CS 1.6'da arkadaşlar AWP King oynuyoruz. En sevdiğiniz bölümü arkadaşlar çekiyoruz. AWP'yi sevdiğiniz için ben de çekmeyi düşündüm ama arkadaşlar biraz zor aldım, evet. AWP'ci ustayımdır. Şuradan arkadaşlar bakalım. Evet, yendik. Biz teröristiz arkadaşlar. O yüzden şimdi arkadaşlar ortalıkta görünmemeniz lazım. Çünkü biraz zaman gitmesi lazım. Yoksa olmaz. Ölürüz hemen bakın. Çıktığımızda ölürüz. Bakın gördüğünüz hemen öldü adam. Şimdi 20 tane topluluk var orada. Evet. Gördünüz arkadaşlar, öldük. Öldüm. Hadi be. Aha geldi, tamam. Hadi. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Ne kadar hızlı olursak o kadar iyidir. Şöyle önümüzü tarayalım. Belki önümüzde hemen adam vardır. Ölebilir. Şöyle ama benim şansım da yani yaver gitmez. Derken şurada bir adam. Bam. Nasıl ölmedi o? Öldü, tamam. Ama ben öldürmedim. Benim kilimi çaldı şu. Şuradan hemen şunu alalım. Hop. Lan nasıl ben öldüm? Ben alıyorum, ben ölüyorum. O nasıl bir işse ya. Adamı delirtiyorlar ya. Çete yazacak hele şurada. Türk olan yok mu? Sonra arkadaşlar diğer videomda gördüyseniz eğer adam yalvarıyordu.
Created with free version for non-commercial use.
Diyordu Türk olan yok mu? Çıksın Türk olan hadi ya, yok mu diyordu. Yani biz de burada neyiz yani? Türküz. Biz de çıktık oradan. Hemen şuradan yerden de yazalım. Türk olan yok mu gençler? Evet. Türk olan yok mu gençler yazdık. Counter Terrorist Wing kazandı arkadaşlar. 4-3 herhalde yeni. Allah, öleceğiz öleceğiz, kaç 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 kaç. Gel hele gel hele, çay çay. Şimdi arkadaşlar biraz bekleyelim yine diğer eldeki gibi. Yine bekleyelim şöyle. Aha orada, vallahi orada. Şöyle zıpladı mı da ölürüz ha. Zıplarken almayı düşün. Aha vallahi öldürdü. Ya bir hareket yapacağım. Onu da yaptırmıyorlar var ya CS'dekiler. Yani bizimkiler de bunları aldı. Aha bizimki de öldü. Kim kazandı yani şimdi? Aha ben bizimkini izleyecek hadi. Hadi bakın.
Allah. Ya sen oynayacağın oyuna. Lan! Adamı delirtiyorlar bu oyunda ya. Vallahi öleceğim. Vallahi CS'yi bırakacağım artık. O kadar ki. Siz şimdi bittiniz. Chat'e yazalım hemen. Siz bittiniz lan. Şimdi sandılar küfür yazdım. Çünkü o aralıklar küfür içinde. O ne lan, elektrik? Vallahi şimşek attı. O hile miydi neydi lan? Hile mi açtınız lan yoksa? Öldürürüm lan sizi hileyse. Kaç kaç kaç. Allah'ını seversen beni vurmayın. Evet. Sonunda arkadaşlar kaçabildik. Şunların elinden.
Created with free version for non-commercial use.
Yoksa var ya. Arkadaşlar bunlar İngiliz midir nedir? Decami, ben de İngilizcem pek anlamam ya. Ondan bir şeyler yazmışlar yani. Bam kafa biz headshot'lıyız oğlum. Bam. Şöyle şuradan çıksak bir şey olur mu? Alırız anam. <laughs> Bak hele bize şekil şukul yapmaya çalışıyor da yapamaz kimse. Lan al lan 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 lan. Lan! Allah kahretsin. Lan bir puan da ben kazandıraydım takımıma. Ne oldu işte? Bir puan bir şey olmaz. Herhalde bir kişi kalmış da. He. Kavak niye çıkmıyorsun oradan? Orada saklanmış. O da öldü. Ben sizin gibi takımın içine sıçayım he mi? Takım sizin gibi takım olmaz olsun değil mi? Nasıl bir takımsa Allah'a nasıl bir takıma düşmüşsek. Hop. Lan o alınmadıysa var ya. Ben bir şey bilmiyorum. Hile değilse ben bir şey bilmiyorum ya. Vallahi çık lan koca götlü. Bak hele götünü bana dönmüş. Böyle bir şey yok. Şok şok şok. Arkadaşına götünü dön. Şöyle şuradan gittik mi? Lan! Lan bir hareket yapacaktım. Onu da yaptırmıyorsunuz ya. Helal olsun değil mi? Şöyle şekil şukul yapmayı düşünüyorum da şuradan bir havasını gösterse öldü yani. Aha lan nasıl ölmedi?
Created with free version for non-commercial use.
Oyunumuz da yavaş yavaş bitiyor mu? Bakın hele. Daha var ya. Şuradan bir çıktık mı bam. Şuradan bir çıktık mı bam. Bak ya. Derleniyorum artık. Bilgisayarı kıracağım o kadar ki. Keşke biz polis olsaydı o kadar diyorum. Şu anda zaten polisler yemiyor. Bomba yok mu ya bomba? Ha? Ha? Birisi ses atıyor arkadaşlar duyuyorsanız eğer. Ben de anlamıyorum ben chat chat diyor da. İngilizceden pek anlamam. Demin de demiştim. Şöyle. Bak lan. O yemez mi lan? Şöyle bir atsam ilk yaşayacağım da. Lan şöyle bir atamıyorum mu? Bana ne? Aldım. Ya abi ya yapmayın bunu ya. Ben orada adamla uğraşırken o da beni sniple alıyor. İkiye tek var mısınız? Lan yazalım lan. 2 ay. 2 1 1 ne alaka eder kardeş? Onlar zaten anlar arkadaşlar. O yüzden böyle yazdım. Bazıları anlayamayabilir. Evet bu el biz kazandık ya.
Created with free version for non-commercial use.
Daha başka bir şey istemiyorum. Şuradan çıkak. Şöyle gidelim Deagle'yle. Deagle'mize gidiyoruz arkadaşlar. Neden derseniz bir anda önümüze adam. Evet bu eli de biz aldık. Yaşasın artık ya. Aldık alak yani. O kadar ya. Almayak lan. Böyle işim var ya ben. Allah'ıma öldüreceğim bunları. Bak hele. Nasıl yürüyor. Sanki oynamayı da biliyor ya bana. Yürü lan hadi alırsın oğlum. Siyah alırsın siyah. Şöyle de bir siyaha seslenek aldılar zaten. Bizim elde siyah. İnşallah beni öldürmezler dedik. Öldürmediler tamam. Bam. Yedi mi? Yedi gibi de. Bam. Lan o nasıl yemiyor ya? Vallahi ben ona şaş kaldım. Buradan bir sinip attım da değmiyor. Onlarınki değiyor. Hile mi kullanıyorlar var ya. Hile yüzünden bu oyunu bırakacağım.
Created with free version for non-commercial use.
O kadar. Hadi lan bizimkiler alırsınız lan. Şöyle yazak da moralleri neşesine gelsin.
Yes. Bu eli de biz aldık arkadaşlar. Şunun götünden de bir şey göremiyorum vallahi ama. Kim sıkıyor lan sana? Oha yani. Bu kadar da hile açılmaz diyorum. Bu hilenin yani içine sıçıyorlar. Şöyle bir gidelim.
Created with free version for non-commercial use.
Çöz çöz. 81 can.